Herkese merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Geçen sefer sizler için kalça antrenmanı hazırlamıştım, hatırlıyorsunuzdur. Hatırlamıyorsanız buraya ekliyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Bu sefer evde uygulayabileceğiniz şöyle sağlam bir karın antrenmanı hazırladım sizin için. Karnınız iyi yanacak. Bana inanın. Videoya başlamadan önce Instagram hesabımı ekliyorum. Takip ederseniz sevinirim. Ayrıca videoyu beğenir, abone ol, kanala abone olur ve yorumlarınızı aşağıda belirtirseniz çok memnun kalırım. Ee, geçen seferki gibi yine istasyon şeklinde yapacağız antrenman serisini. Baştan başlayıp sona kadar gideceğiz. Hareketler geçen seferkiyle aynı sistemde uygulanacak. Yani kırk beş saniye yap, on saniye dinlen şeklinde olacak. E, hareketler arasında ben yine size direktif vermeye çalıştım. Geçen seferki gibi hemen hemen aynı e, oldular. Çok sağlam bir karın antrenmanı oldu. Ben de yaparken yoruldum. Şimdi yalan söylemeyeyim. Antrenman sırasında fark ederseniz zaten. E, antrenman sırasında ayrıca sizler için e, alternatif versiyonları da göstermeye çalıştım. Hani e, gösterdiğim orijinal versiyon sizin için çok zor gelecekse eğer e, alternatif versiyonundan da bahsettim. Hareketi, hareketleri e, o şekilde de uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video serisinde görüşmek üzere. Hoş geldiniz. Hazırsanız süreyi başlatıyorum. Haydi beraber. Bacaklar yukarıda ve süre başladı. En geriden uzanıyorum. Mümkünse dokunuyorum. Dinleniyoruz. Hazır. Haydi bakalım. Burada kalçanın yerden kalkmamasına özen gösterin lütfen. Kollar yanda veya başın üstünde olabilir. Başın üstünde biraz daha zor. Veya sizin için daha kolay olacaksa elleri belin altına koyup harekete bu şekilde devam edebilirsiniz. Bu hareketi biraz kolaylaştırır ancak sürdürebilmenizi sağlar. Devam. Dinleniyoruz.
Hazır. Çakı yapıyoruz. Mümkünse eller ve kollar havada. Ama değilse her tekrarda yere koyup tekrar kalkış yapabilirsiniz. Dinleniyoruz. Hafif oturur pozisyondayız. Bacaklar yukarıda. Haydi devam. Yanlara dokunuyoruz. Alternatif versiyon için bir e, topuk yerde olacak şekilde hareketi sürdürebilirsiniz. Dinleniyoruz. Zor seri. <laughs> Oturur pozisyondayız. Bacaklar gergin. Haydi bakalım. Dinleniyoruz. Sırt üstü uzanıyoruz. Çapraz kol, çapraz bacak.
Alternatif olarak kollar ve bacaklar yerdeyken bunu da yapabiliriz. Mümkünse bunu yapalım. Dinleniyoruz. Yüzüstü döneceğiz. Yükseldik, iniş. Yükseldik, iniş. Bunu fırlatmadan yapmaya çalışın lütfen. Alternatif olarak yalnızca üst yapabilirsiniz. Mümkünse aynı anda. Dinleniyoruz. Ellerimi dizlerimin üzerinde olacağız. Dizlerimi yerden kaldıracağım. Ve omuzlarıma dokunuş yapıyorum. Önden göstermem gerekirse dizler yukarıda, dokunuş. Devam. Huh. Ne seriydi ama. Teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.